Çin uzay turizmine başlıyor. Böyle bir haberi paylaşalım sizlerle. iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi yedide yapılacak yörünge altı uzay seferi için biletler satışa çıktı. on iki dakika sürecek bu yolculuk ve maliyeti iki yüz on bin dolar. Yani yaklaşık yedi milyon iki yüz bin Türk lirası.
Uzay biletleri satışa çıktı. on iki dakikalık yolculuğun bedeli iki yüz on bin dolar. Çinli şirket Deep Blue Aerospace iki bin yirmi yedi için planladığı uzay turizmi seferinin biletlerini satışa çıkardı. Çin basınındaki habere göre şimdiden iki bilet satıldı. Biletlerin tanesi iki yüz on bin dolardan, yani yaklaşık yedi milyon iki yüz bin Türk lirasından alıcı buldu. Böylece Deep Blue Aerospace, Çin'de uzay turizmine yönelik satış yapan ilk şirket oldu. Şirket iki bin yirmi yedide roketle bir yörünge altı seferi düzenlemeyi hedefliyor. Seferin on iki dakika sürmesi planlanıyor. Yolculara en az beş dakika atmosfer dışında ağırlık hissinin kaybolmasını deneyimlemeleri vaat ediliyor. Gelecek ay seferler için daha fazla bilet satılması hedefleniyor. Yörünge altı seferinin roketle yapılacak olması, şirketin gelecek iki yılda çok sayıda insansız uçuş testi yapmasını gerektirecek. Yeniden kullanılabilir özellikteki roket teknolojisinin de yardımıyla ileride bu türden uzay yolculuklarının çok daha ucuza mal edilebileceği öngörülüyor.